Ben küçücük bir çocuktum, topumun peşinden koşturdum. Koştum koştum çok yoruldum. Birden bir çığlık sesi duydum. Pencereden gördüm bir anda, bıyıklı bir adam bak orada. Alengirli gizli mizli bir işler. Bir göz atmalı mıyım acaba? Ha. Merhaba komşum, gel tanışalım önce. Bir haltlar karıştırıyorsun bence. Hello mello derken gece oldu erken. Ne olacak bu halimiz sence? Hello neighbor bıyıklı Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Seni bitirecek bu mustan. Seni bitirecek bu mustan. Hello neighbor bıyıklı Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Seni bitirecek bu mustan. Seni bitirecek bu mustan. Bu ne ya? Evin içinde sürekli gizli gizli kapılar, birbirinden tuhaf büyük saçma sapan yapılar. Evde roller coaster keyfi, çatıda da piknik. Dört bir yanımı sarıyor tuhaf manken ablalar. Psikopat mısın Kazım dayı söyle. Her köşede kameralar, bu ne hal böyle? Bıyıkların kaytan, sana her gün bayram. Mustanların egemen geliyor, çekil yana şöyle. Hello neighbor bıyıklı Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Seni bitirecek bu mustan. Seni bitirecek bu mustan. Hello neighbor bıyıklı Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Seni bitirecek bu mustan. Seni bitirecek bu mustan.